İyi akşamlar sevgili Kova burçları ve yükseleni Kova burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor? Şöyle bir göz gezdirelim bakalım neler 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 neler. Bir küp çıkmış. Küp şöyledir. Ee, sanki böyle... Hmm, geçmişten böyle belki yıllardır dost, arkadaş gibi olan kişilerle sanki giden ayların içerisinde de böyle bir e, yakın arkadaşınızla ihanettir ya da büyük bir darbe yemiş olabilirsiniz. Sanki daha önceden yaşanılan kavgalar, arkadaşlıkta, dostlukta bu ya da eş, dost, akraba arası böyle yaşanılmış kavgaların sanki tekrardan böyle bir ağız dalaşı da olabilir ya da bir yerlerden onlar hakkında bir şeyler duyabilir, canınızı sıkabilirler diyorum. Yine burada böyle bir kargaşa, iki kişinin bakın kavga ama bu bir bayanla erkek, ee, şöyle bu bayan ve erkek bakın kuş. Bayan erkekten haber bekliyor. Bunlar ikisi aşık birbirlerine ki e, aralarında kırgınlık, ayrılık var büyük bir ihtimalle. Haber geliyor. Bayan aslında erkekten haber bekliyor. Erkek de kavgayla geliyor. Büyük bir ihtimalle bu kavganın sebebi kıskançlık olma ihtimali çok yüksek, onu söyleyeyim. Bayanın kafasında sanki bayanın olduğu tarafta soru işareti ama ters soru işareti. Yani büyük bir ihtimalle şöyle karşı taraftan şüphesi var. Geldiği zaman da arada işte kıskançlıktan dolayı böyle kavgalar olacak. Ama inşallah sonu barış, sonu mutluluk görünüyor. Hemen burada bir de üstlerinde aslan yatıyor. Aslan güç demektir. Maddi anlamda önümüzdeki günlerin içerisinde ve haftaların, yani bu yedinci ayın ta sonlarına doğru, hemen demiyorum, yedinci ayın sonlarına doğru, yani bayramdan sonraki dönemde büyük bir ihtimalle kafanızda işsel anlamda projeler var ise yükseliştir, geçiştir, terfidir, kadrodur buna benzeyen ya da kendi işinizle alakalı böyle beklentileriniz var ise evet yedinci ayın içerisinde ama ta sonlarına doğru sanki işsel anlamda, parasal anlamda baya bir rahatladığınızı görüyorum. Baya bir. Hatta bu yıl özellikle sizin işsel anlamda dönüm noktası, yani tavan yapmak, yükselmek, yükseliş, e, kafanızdaki bütün projeler, bütün projelerde böyle netleşme, gerçekleşme. Yani bu ayın sonlarına doğru başlıyorsunuz. İnşallah çok daha iyi yerlere gelme ihtimalinin yüzde doksan olduğunu görüyorum. Atama gibi beklentisi olanlar var ise onların da inşallah beklentileri yine ayın sonu, bayramdan sonraki dönemde diyorum. Şurada küçük küçük solucanlar çıkmış. Küçük küçük solucanlar. Yani bunlar da büyük bir ihtimalle e, yine arkanızdan birileri, daha doğrusu şu önceki o kavgalar ve arkadan laf getirenler ya, ya da laf taşıyanlar olabilir. Kimsenin sizlerin canını sıkmasına izin vermeyin derim. Burada bir de kaplumbağa çıkmış. Eğer ki ev hayali var olan kişiler, ev hayali var olan, Hatta bir kadın burada bakın görüyor musunuz? Oturmuş, bayrak çıkmış burada. Bayrakla alakalı, bayraklı kapıda para mı bekliyor neyse. Önünde de ev hayali çıkmış, ev çıkmış, dört vakit vermiş. Ya dört hafta içerisinde ya da M harfi çıkmış, bir de bayanın ismi olabilir ya da M harfi birinin yardımını da alabilir. Şöyle ki e, dört hafta olabilir, dört ay sanmıyorum, dört ay e, içerisinde inşallah maddi anlamda yükselişler, daha sonra ev hayallerinizin gerçekleşeceğini görüyorum. Şöyle bakıyorum, yol düşüncesi olanlar, yol düşüncesi olanların sanki böyle yollarının gerek bayramla alakalı, gerek böyle hmm, tatil, yaz tatilde, hani yaz tatil amaçlı, belki ülke dışı ya da şehir dışlarına yollarınızın açık olduğunu, şurada da bir bayanın hamilelik müjdesi sanki aldığını ya da alacağını görüyorum. Bakın yine kaplumbağa çıktı. Ev hayali olanlar ya da evlilik amaçlı da böyle yeni ev ördek çıkmış. Bakın buradaki kaplumbağanın üzerinde evlilik hayalleriniz de gerçek olup böyle yeni ev düzmeler, yani evlilik görüyorum. Ya aniden böyle yüzük, nişan, evlilik, düğün, e, ev kuruluyor böyle ev. Ev alma ihtimali ve ev kurma, yeni ev kurmak, eşya, yani eşyalar da sanki böyle hane içerisinde bir şeyler giriyor gibi şeyler yaşanılacak bu ayların içerisinde. Toplu bir parası olan M harfli bir adam çıkmış. M harfli bir adam. Sanki biraz parasal anlamda şu son birkaç aydır biraz sıkışmış gibi, bayağı bir. Sanki bir yıkım yaşamış, parasal anlamda bir kayıp yaşamış ya da işiyle mi alakalı artık her neyse birilerinin desteğiyle birlikte, birilerinin desteğiyle birlikte sanki parasal anlamda biraz daha rahatlayacak. Gelen toplu bir parası var her neyse, gelen o parayla da rahatladığını görüyorum. Şurada, şurada da dua eden bir gelin çıkmış, gelin. Allah'ım iyilerle karşılaştırsın, herkese iyilik versin. Ve inşallah o evlilik yapanları da Rabbim ömür boyu mutlu etsin. Ömür boyu mutlu etsin. Yol düşüncesi olanlar, dediğim gibi zaten yollarınız açık. Şurada bir bayan yine dua ediyor, bir erkeği düşünüyor. Yani kırgınlık, küskünlük var ise bayramda geliyor ya, büyük bir ihtimalle ee, bir şeyler bahane edilecek. Belki bayram e, bahane edilecek. Küskünlüklerin bittiğini. Yalnız bir erkek görüyorum yine, M harfi, e, M harfi, A harfi, hmm, U harfleri falan buna benzeyen bir e, e, erkek, uzun da boylu.
Sanki şu son yıllarda böyle her şey üst üste yaşanmış, bayağı bir sıkıntılı gibi görünüyor. Sıkıntısı da sanki böyle hane içerisinde yalnız kafasında da bir kadın sevgiyle alakalı da problemi var. Böyle ayrı kalmış, birinden mi ayrı kalmış, kendi mi gitmiş, bayan mı gitmiş bilmiyorum. Bir de ayrılıkla alakalı, aşkla, sevgiyle alakalı da e, probleminin olduğunu görüyorum. Ama çok yakın bir zaman içerisinde, çok yakın bir zaman içerisinde aşka yenilik, sanki aklındaki kadınla, yıllardır aklında var olan kadınla yeniden böyle büyük bir aşkın içerisine girdiğini görüyorum. Ve o şekilde de inşallah baya baya bir mutlu olacak. Kendini baya bir toparlayacak. Şurayı görüyorsunuz, koca bir balık. Balığı görüyorsunuz, gördünüz mü? Balık rızk demektir. Aa, artık artık bu ayın içerisinde rızk kapınızın da tamamen ama tamamen açıldığını görüyorum. Böyle günlük işlerinizde daha böyle verim alacağınız, çoktandır da sanki böyle e, çabanız karşılıksız kalmayacak inşallah. Yani e, belki aylardır, belki yıllardır çabaladığınız, o mücadele verdiğiniz şeylerin artık karşılığını, verimini fazlasıyla aldığınızı görüyorum. Yani e, daha da aydınlık, daha da ferah günler sizleri bekliyor. Bir yıldız doğacak sanki hanenizin içerisine. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir hayat. Lakin ilk başta burada da söylemiştim. Bu darbe indiren kişiler daha önce dostluklarınızla, arkadaşlıklarınızla, belki akrabalarınızla da olabilir. Daha önce size darbe indiren kişilerle alakalı yine bugünlerde bir sorun olabilir. Bir laf duyabilirsiniz ya da böyle karşılaşabilirsiniz. Lütfen uzak durun. Canınızı sıkmalarına izin vermeyin diyorum. Yıkım yaşamış yine bir erkek, büyük bir ihtimalle hanesinin içerisinde evliliğiyle alakalı problem yaşayan bir erkek görüyorum. İnşallah yeniden sanki sıkıntıyı da zaten kendisi mi yaşatmış, her neyse ee, tekrardan yaşattığı yıkımı düzene sokacak. Yani inşallah hanenin içerisindeki sıkıntıların da bittiğini görüyorum. Yine diyorum imparatorluk, işinizde, geleceğinizle alakalı, geleceğinizle alakalı, işinizle alakalı var ise beklediğiniz ya da çoktandır verdiğiniz mücadelelerin mükafatını alıyorsunuz. Şöyle bir de sanki eğer ki var ise mahkemelik davalarınıza güzel sonuçlar aldığınızı görüyorum. Allah'ım her işinizi rast getirsin. Kurban olduğum Allah'ım yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Rabbim her ne ise sizin gönlünüz çok güzel insanlarsınız ve çok merhametli, çok merhametli insanlarsınız. Kurban olduğum Allah kalbinizin ekmeğini yedirsin inşallah. Her işinizi rast getirsin diyorum. Çoluğunuzdan var ise çocuğunuzdan, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.